Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sabah başlatmıyorum. Bayağı odam böyle dağınık bir şekildeyken gecenin bir köründe başlatıyorum videoya. Gecenin körü dediğim de saat daha 11. Bugün sabah uyandım. Sabah dediğim zaten saat 12'ydi ben uyandığımda. Hiçbir şey böyle halim yoktu. Bugün böyle hiçbir şey gerçekten yapmak canım istemiyordu. Ben de dedim yata yata <laughs> ders çalışayım. Yani benim bu dersi çalışmam gerekiyor ve gerçekten yata yata çalışırken şu şekilde böyle not alarak şey yaptım. Bu notlarımın hepsini birazdan deftere geçireceğim. Gündüz çok bir şey yapmadım işte. Bu şekilde İngilizce çalıştım, Portekizce çalıştım. Biraz da yazılımsal şeylere çalıştım. Hani sonra akşam yemeği olarak şöyle nohutlu pilav yaptım. Çok güzel oldu aslında ama karıştırdım ikisini. Başka tavam, tencerem şey olmasın diye. Yani bulaşıklarım falan da duruyor. Onları da yapmadım daha. Ya her gün insan mutlu olmuyor ve ben bugünü de çekmek istedim açıkçası. Çünkü sosyal medyada böyle herkes aşırı mutlu, böyle herkesin günü aşırı güzel geçiyor ama bazı günler verimli geçmiyor işte. Hani bu şekilde böyle burada abur cuburlarını <laughs> yiyip böyle tam olarak bu şekilde bırakıyor olabiliyor insan bazen de. O yüzden ama şimdi böyle bir ani bir enerji <laughs> patlaması geldi sanırım gece olmasından kaynaklı. Şimdi kendime şey yapacağım. Bir kahve yapacağım. Kahvemi de bu arada şimdi size nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben kahveyi tavada <laughs> yapıyorum. Bu şekilde çünkü benim cezvem yok. Normalde tencereyi kullanıyordum ama tenceremde de yemeğim var. Ve burada cezve yok. İnsanlar burada cezve kullanmıyor. Neden bilmiyorum. Cezve yok. Her yere baktık baktık yok yani. O yüzden ben de tavamı kullanıyorum. Ne yapayım yani. Gerçekten en büyük pişmanlığım Türkiye'den cezve getirmemek oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Size şu şekilde çekmecemi göstereyim ama çekmecem gerçekten çok güzel dolu. Hani bunların hepsini Türkiye'den getirmiştim böyle. Şunlar falan da hani insan gerçekten bir Türk kahvesi içince kendine geliyor. Burada da böyle ikisi bir aradalarım var. Bundan yapacağım. Hafiften tavam gerçekten <laughs> işe yarıyor. Suyum kaynamaya başladı. Burada bulaşıklarım da var ya. Bunları da yıkamam lazım da. Ya bir de burada saatler çekildi. Ben tam diğer saat şeyine alışmıştım. Saat yine çekildi. Benim şimdi kafam <laughs> karıştı yani. Sahur falan çok ileri gitti. O yüzden hani normalde sahura kadar çalışıyordum. Şimdi saat 5:48 mi ne? O kadar da <laughs> çalışamam yani. Öyle işte. Arkadaşlar minik bir fikir değişikliğine gittim. Tavamda su ısıtıp kahve yapmak yerine şöyle multi <laughs> konuşamadım. Multivitaminim vardı. Dedim bunu içeyim. Çünkü vitamin önemli. Çok hoşuma gidiyor böyle olması.
Öyle işte dedim bunu içeyim. Çünkü zaten daha uykum yok. Saat daha erken. Birazcık çalışayım ya, belki şey yaparım. Emin değilim ama yarın devam ettireceğim zaten bu vlogu. Belki sabah erken uyumam. Yerine zaten saat 6 gibi oluyor. 6'dan sonra çalışıp güne direkt başlayabilirim sonra. Ama o zaman da çok yorulurum. Bu fikrim güzel gelmedi şu anda. Ama yarın şey yapacağım. Bir dışarı çıkacağım. Biraz parkta yürüyüş yaparım. Biraz markete giderim. Marketten tatlı almaya ihtiyacım var. Evde yiyecek hiç tatlı, abur cubur hiçbir şey kalmadı ve çok kıtlık içerisinde hissediyorum. Onları alırım. O şekilde. Zaten ondan sonraki gün okul var. Maalesef uzun <laughs> süredir okula gitmedim. Mental olarak buna hazır mıyım <laughs> emin değilim. Bir de bu akşam benim bir tane proje bitirmem lazım. O aklımdan çıkmış. Şimdi hemen ben başlayayım. Gerçekten enerjim hazır varken hem o projeyi halledeyim, hem şu notlarımı deftere geçireyim. Bu şekilde kedili kalemliğim de var arkadaşlar. Şöyle. Hiç ışık yeterli çıkmıyor ama burada her yerde böyle sarı ışık var. Bir de şurada bir tane ışığım var. Hiç gözükmüyor bile. Bu kadar yani, gerçekten ışık kıtlığı var maalesef. O şekilde şimdi ben bunları hızlı bir şekilde halledeyim. Şimdi saat tam olarak 1'e geldi. <laughs> Sesim bile gitti. Bayağı süre ders çalıştım. Yapmam gereken her şeyi yaptım. Üstüne günlüğümü bile yazdım. Hatta ödevimi şurada şu şekilde göstereyim. <laughs> Ödevde yapmam gereken her yeri yaptım. Sanırım şey yapacağım şimdi. Gerçekten uyuyacağım yani. Daha sonra sahura kalkarım. Onun için de sanırım 4'te uyanmam gerekiyor. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam 5:48 diye hatırlıyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son gece çekmiştim. Şimdi gündüz <laughs> devam ediyorum. Birazcık karışık oldu. Sabah 12 gibi uyandım. Ondan sonra doğru düzgün hiçbir şey yapmadım açıkçası. Birazcık dizi izledim. Bulaşıkları yıkadım. Odanın içini birazcık topladım. <laughs> Hala çok dağınık. Dün biraz dağıtmışım ama yani onları yaptım. Dedim bir yürüyüş yapayım. Dün gece karar vermiştim. Çünkü dün bütün gün evdeydim. Bir de hani evde olmak tamam da havada böyle kapalı olunca insanın canı gerçekten çok sıkılıyor. Çünkü yapacak bir şey yok, <laughs> konuşacak insan yok. Bütün gün böyle odada tıkılıp kalıyorsun yani. Ay bugün hava sanki beni yalancı çıkaracak gibi böyle o kadar güzel ki. Burası da mısır tarlası <laughs> bayağı bayağı burada mısırlar falan var. O kadar güzel ki bugün hava. Yani dün iyi ki karar vermişim bugün çıkmaya. Çünkü hani buranın kötü havasında ya dışarı çıkılmıyor. Çünkü aşırı yağmur yağıyor ve aşırı rüzgar çıkıyor. Hani şemsiyeyle yürüyemiyorsun. Şemsiye uçup gidiyor zaten. Hani kırılıyor yani direkt olarak şemsiye. Ay o kadar <laughs> güneş var ki önümü göremiyorum. O yüzden hani çıkma gibi bir seçeneğim de yoktu. Ayrıca hani Paskalya'da Lizbon'a gitmeyi falan da aslında düşünmüştüm. Öyle plan yapacaktım. Bilet pahalılığını falan da boş vermiştim yani. Hani gerçekten verip parasını gidecektim. Ama Lizbon'da sel çıkmış yani. O kadar kötü havalar. Sel, fırtına falan hiç gezecek hava yoktu gerçekten de. Ama iyi oldu. Ders çalışmış oldum. Şimdi de yürüyorum işte hani. Ay az önce camın önünden geçtim, biri camını açtı. Aklım çıktı. Zaten şu an önümü hiçbir şekilde göremiyorum. <laughs> Galiba kör oldum. Neyse birazdan geri açıp yine konuşmaya devam edeceğim. Günümü falan anlatacağım ama şu an asla hiçbir şey göremiyorum. O kadar çok fazla parlak ki hava. Şimdi gölge bir yere geçtim. O yüzden biraz daha konuşabilirim. Az önce <laughs> gerçekten körleşiyordum yani. Benim gerçekten en acilinden güneş gözlüğü almam gerekiyor. Çünkü çok yakıcı bir güneş var. Bugün şimdi ilk olarak merkeze doğru gideceğim. Merkezde böyle bir şeylerin ucuza satıldığı bir yer vardı. Oradan süzgeç almam lazım. Çünkü makarna yapınca suyunu süzemiyorum. Ya da başka şeylerde de direkt yola atlayacağım. Zaten duruyor herkes. O yüzden süzgece gerçekten çok çok ihtiyacım var. Bir de ucuz olan yerde yine çok rüzgar var. Umarım sesim duyuluyordur. Ucuz olan yerde şey de vardı. Güneş gözlüğü de vardı. Gerçekten uyduruk muyduruk alacağım. Çünkü bir 9 euroya gördüm. 15 euroya gördüm H&M'de. Bir de orada 2-3 euroya gördüm. <laughs> Ay konuşamadım. 2-3 euroya gördüm. O yüzden gidip ucuz olanı alırım. Yani öyle aşırı bir beklentim yok gerçekten. Sadece gözümü korusun yeter. Karşıda da Leiria Kalesi var. Ben oraya gittiğim gün hava o kadar kötüydü, o kadar kötüydü ki hani olabilecek en kötü günde gitmişim. O yüzden hani şöyle güneşli bir günde böyle bir daha tekrar gitmek istiyorum. Şurada da Leiria Müzesi var. Ama içeride her şeyin Portekizce olduğunu falan okumuştum bir yerde. Hani gideceğim bir gün ama ne zaman gideceğim henüz daha bilmiyorum. Kararlaştırmadım açıkçası. Sokaklarda böyle. Buralarda işte merkeze doğru yürüyorum şu an birazcık.
Şimdi böyle köprü gibi bir yerden geçiyorum. Burada böyle bayağı uzun yerde akan dere var. Şurada ta ilerliyor böyle. Onu da gösterdim. İleride park var bir tane. Orası bayağı güzel. Bakın şimdi buradan böyle şelale tarzı. Böyle akıp duruyor bu da yani. Ama hafif bir koku var ya. Bana birazcık koku var gibi geldi açıkçası. Şurada da şöyle çok tatlı bir kedi resmi var. Bu park gerçekten çok güzel. Ben bu parkı beğeniyorum yani. Aslında bu yoldan değil de daha kısa bir yoldan gidiliyordu merkeze. Ama dediğim gibi bugün böyle yürüyüş yapmak istedim. O yüzden böyle uzun yoldan gitmeye karar verdim ben de. Şimdi bayağı yol yürüdüm. Neredeyse merkeze de geldim. Burada da o az önce gösterdiğim dere devam ediyor. Ya bunun belki bir adı bir şey vardır ama benim için dere sadece. Şurada da ördekler var. Çok tatlı. Şimdi bugünümü anlatabilirim. Şu an ne güneş var ne rüzgar var. Bugün iki farklı market gezmeyi düşünüyorum. Önce Pingo Doce'ye gideceğim. Sonra Lidl'a gideceğim. Öyle aşırı bir ihtiyacım yok ama bir şeyler böyle alacağım, bakacağım. Öyle ucuzlukçulara bakarım. Çünkü hava gerçekten çok güzel. Yani uzun süredir hiç bu kadar güzel değildi hava. Buradan da güzel gözüküyor. Burada bir tek kale var. <laughs> Her yerden de kale gözüküyor yani. Ya binaları falan da güzel. Ya bir de şey de çok sevdim. Hani çok güvenli. Ciddi manada her yer çok güvenli yani. Hani hiç güvenlik sorunu olacak bir şey yok. Böyle hani ne bileyim Türkiye'deki bu böyle ters bakan insanlar yok. Hani bakışlarıyla rahatsız edecek şekilde. İnsanlar genel olarak hoşgörülü. Hani mesela yabancı olduğum belli ya. Hani buna kötü şekilde <laughs> davranmıyorlar. Yani zaten markette çalışanlarla, yaşlarla falan konuştum ben genel olarak. Yani öyle gençleri aşırı sosyal değil. Onun farkına vardım. Çok böyle tek kişi, buna nasıl <laughs> deniyor bilmiyorum. Kişisel yetiştirilmişler. O yüzden öyle aşırı arkadaş canlısı değiller yani. Ay uçsana, niye uçmuyorsun? O yüzden öyle aşırı Portekiz arkadaşım olmadı. Henüz sadece 1-2 kişiyle konuştum ama dediğim gibi insanlar hoşgörülü, kibar davranıyorlar. Şey yapmıyorlar yani. Burası da bu şekilde ama tabii ki bu Leiria için geçerli. Lizbon bu şekilde değil. Lizbon'da çok çok fazla göçmen var. Aynı bana biraz İstanbul'u hatırlattı. Çok fazla Bangladeşli falan var hani. Daha ben Lizbon'a gidip gezmedim açıkçası. Öyle bir fırsatım olmadı. Ama en yakın zamanda oraya da gidip gezeceğim. Şimdi gideceğim yere yaklaştım sanırım. Şu ilerideki beyaz binanın oradan girmem gerekiyor diye hatırlıyorum. Ya aşırı Google Maps'le gezmeyi de sevmiyorum. Böyle yürürken keşfetmek daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi oradan girmeyi deneyeceğim. Ya burada sokakların hepsi birbirine o kadar benziyor ki. Yani dur, yaya geçidinden geçeyim. Durdular hemen. Koşa koşa geçiyorum. O yüzden açıkçası biraz kafam karışıyor. Türkiye'de böyle değildi yani. Şuralarda da hep yeşillikler var. Karşı tarafta bir yerde bir otel falan var. Böyle yani şehir merkezi ama bugün bayağı kalabalık. Hava güzel olunca herkes dışarı çıkmış. Bugün tatil mi değil mi açıkçası hala hiçbir fikrim yok. Bu Paskalya muhabbetini hiç anlayamadım yani ama benim tatil işte, benim okulum yoktu bugün.
Burası da böyle bir sokak işte. Bu sokağa gireceğim. Doğru yerdeymişim. Doğru tahmin etmişim gerçekten. Sol tarafta da kilise falan var. Bu şekilde böyle bir kilise var. Şu pembeli yeşilli binada kitapçı. Bir gün oraya da gideceğim ama bilmiyorum orada İngilizce kitap var mıdır yani. Ama çok tatlı duruyor. Bu sokakta böyle, bu sokakta böyle bir sürü şey var. Şimdi buradan karşıya geçmem gerekiyor ve ileride sanırım gideceğim yer. Şöyle bir şey gördüm. Küllük 1.95 hediyelik olarak alınır. Şöyle bir şey gördüm. Açıkçası bunun ne olduğunu anlamadım. Yanlış bir şeyler değildir umarım. Böyle hediyelik eşyalar da satılıyor ama böyle ihtiyaç olacak şeyler de var. Burayı gerçekten çok beğeniyorum yani. Şeyimi de buradan almıştım. O bulaşıklarımı koydum, havlu şeyini. Gerçekten buranın fiyatları uygun. Ve çoğu şey de var yani burada. Şimdi gideceğim yeri buldum. Gerçekten doğru yollardan gitmişim. Oradan 1.80'lik şöyle iki tane ihtiyacım olan şey aldım. Orada da bir şeyler çektim ve gerçekten burayı çok seviyorum. Aa, şurada yeşil ışık yanıyor, hemen geçeyim. Aslında bir yere daha gidecektim ama orası geride kalıyor ve oraya geri yürürsem sonra bu yolu benim tekrar yürümem gerekecek ve gerçekten bugün onu üşendim. Çünkü oradan direkt olarak alacağım bir şey yoktu diye hatırlıyorum. O yüzden şimdi şey yapacağım. Lidl'a gitmeye çalışacağım. <laughs> Oranın da yolundan tam emin değilim. Ve bu taraftaki Lidl'a daha önce hiç gitmemiştim. Şurada da bir şey varmış. Outlet falan yazıyor. Ay oraya da gitmek isterim ama benim yolum geride kaldı ya. Nereden geçeceğimi de bilmiyorum. <laughs> Oraya nasıl gidebilirim? Neyse artık. Ne zaman? Ay, 24 Mart'a kadarmış diyor. 24 Mart geçti ki. 24 Mart'tan beri mi acaba? Anlamadım. Neyse. <laughs> Böyle devam edeyim yürümeye.
Bir şekilde Lidl'a ulaşacağız. Burası şeyin yolu ya. Dünkü vlogumda çekmiştim. Stadyumun yolu. Ama o zaman doğru düzgün çok çekemedim işte. Bugün daha düzgün çekeyim. Burası da Leiria Kalesi'ne çıkılan kısım. İleride merdiven de var diye biliyorum ama hani bayağı bir çıkılıyor. Şuradan başlıyor. Şöyle yukarı kadar çıkıyor. Bu çıkışı asansöre para ödemiyorsunuz. Daha sonra çıktıktan sonra 3 farklı müze olarak geçiyor orası. Orada gitmek istediğiniz sayıya göre para ödüyorsunuz. Ayrıca şey paketleri de var. Hani yaşa göre, çocuk yaşına göre falan. O şekilde. Şu şekilde asansör yukarı çıkıyor. Ben gittiğim zaman 1 euroya bilet almıştım ve 25 yaş altına almıştım. Ve hani bana hiç kimse daha sonra o bileti sormadı. Ben 3 tane müze vardı. Üçünü de gezdim, anlamadım açıkçası. Burada da yazıyor ama üstünü çizmişler. Leiria Kalesi diye. Ya bir de burada her yer bayır. O yüzden <laughs> videolarda konuşmak beni bir tık zorluyor. Çünkü gerçekten İzmit böyle değildi. Benim <laughs> nefesim tıkanıyor yani. Ama yollar gerçekten güzel ya. Her yer yeşillik böyle, hani birazcık köye gitmişim gibi <laughs> hissediyorum. Bu şekilde. Şimdi bayağı yaklaştık diye umuyorum. Bir de ben bu stadyumla ilgili daha çok bilgi vermek istiyorum. Dün öyle aşırı bilgi veremedim yolda yürürken, hani böyle anlatacak çok şey vardı. Stadyuma girmek için bilet almak gerekiyor. Ama biletler 0 euro, yani bir para ödemeden giriyorsunuz. Ama kişi sayısı, yani kapasiteden fazla alınmaması için de böyle bilet kullanımı var. Yani bence çok mantıklı. Dün ama öyle aşırı kalabalık değildi yani. Büyük ihtimalle böyle önemli maçlarda falan doluyor. Çünkü ilgi var burada yani futbola çok fazla. O şekilde. Bir de şunu da demek istiyorum. Girişte de o bileti aldıktan sonra size böyle bir PDF yolluyorlar mail üzerinden ya da direkt ekran görüntüsü de alabiliyorsunuz. O verilen şeydeki QR kodunu okutmak gerekiyor. Girişte onu okutuyorsunuz. Sonra zaten bir de hani bir biletten 10 kişi giremiyor. Yani öyle bir mantıkla yapmışlar. Girişi de şurası mıydı ya? Buradan da giriş var. Bir sürü farklı kapısı var. O şekilde giriliyor. Yani mantıklı bir uygulama olmuş. Herkesin üstünü aramıyorlar. Bazılarını arıyorlar. Ben kesin <laughs> yabancıyım diye aradılar ama benim kötü bir niyetim yoktu yani. Öyle bazen üst araması yapıyorlar. İleride de Lidl gözüktü sonunda <laughs> bayağı bir yürüdükten sonra. O şekildeydi hani. Ben şey yapacağım gerçekten. 2 hafta sonra yine bu statta maç var. Denk gelirse gerçekten gitmek istiyorum. Çünkü gerçekten güzeldi. Farklı anılar. Yani öyle işte. Giriş anladığım kadarıyla şu tarafta. İnsanlar hep oraya yürüyor. Aslında buradan geçecektim ama yaya yolu olmayan yerden bunlar hiç geçmiyor. Ben de dedim geçmeyeyim yani. Sonuçta kurallara uymak lazım. Bu tarafa da daha önce hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Çok tatlı tatlı evler varmış.
Portakal ağaçları falan var yine. Şimdi şuradan geçeceğim. Arkadaşlar sonunda girişi buldum. Böyle bir merdiven koymuşlar. Şimdi böyle çıkıyorum. Ama az önceki yerini de <laughs> anlamadım. O kadar Lidl tecrübem olmadığı için. Sonunda geldim arkadaşlar. Burada nereden gireceğim? Ay inşallah girebileceğim bugün. Neyse şuradan geçeyim bakayım. En azından açık şimdi. Bu da bir şey. Kapalı da olabilirdi o kadar yol geldikten sonra. Şurada ahtapot satılıyor. Şöyle balık falan da var. Şurada da balıklar var. Peixe balık demek. Şurada dondurulmuş şeyler, tatlılar falan satılıyor da bu tatlının içerikleri hiç güzel değil. O yüzden bunlardan almıyorum maalesef. Aa, burada bir de şey var, onu göstermek istiyorum. Bizdeki bu mozaik pasta, bisküvitli pasta aynısı. Fiyatı ne kadar ki bunun? 2,49 bu. Hiç denemedim ama henüz. Burada da yine dondurulmuş balık ürünleri falan filan. Burada tatlılar var. Bunların da içerikleri güzel değil maalesef. O yüzden almıyorum yine. Yine bayağı hazır ürün falan var. Şurada vegan şeyler var. Ben onlardan alıyorum bazen. Şu şekilde böyle hazır salatalar satılıyor. Böyle içi falan. Böyle hazır sandviçler satılıyor. Şu humus, ben bunu aşırı seviyorum. Bu evde var, <laughs> evde olmasa alacaktım. Yine şu şekilde çorbalar var. Bu şekilde genel olarak burada. Ama hazır yemek çok çok fazla var burada. Pingo Doce buraya göre çok çok daha uygun. Lidl biraz daha pahalı ama biraz daha farklı şeyler var. Çeşitler falan var. Pingo Doce'de hani bu kadar böyle aşırı çok çeşit yok. Şurada mozzarella varmış. Belki alırım ya. 79'a inmiş. Uygun çünkü. Benim ciddi anlamda favori tatlım 79 cent. Ama bunu ben daha önce görmemiştim. Burada yüksek proteinli pudingler varmış. Bunun da fiyatı 80 kuruş. Yani onu alacağım aslında. Bunu alıp daha sağlıklı olabilirim. Bunu denemiştim mesela. Gerçekten çok güzeldi ama bir daha alır mıyım? Almam. Çok çikolatalıydı çünkü ama şunlardan galiba alacağım. Böyle başka şeyler de satılıyor. Kırtasiye malzemesi, hırdavat falan. Çok tatlı kalemlikler varmış. Bu tarz şeyler de var. Arkadaşlar şimdi çıktım. 3 tane şey aldım. Ya asıl gerçekten dondurma almak için gelmiştim. Ve istediğim dondurma yoktu. Bu beni <laughs> gerçekten çok üzdü. Çünkü onu o kadar uzun süredir almak istiyordum ki ama havalar kötü diye almıyordum. Bugün gerçekten tek dondurma yenebilecek bir gündü ve alamadım maalesef. Ve başka Lidl'a falan da gitmek, aslında giderim. Hiç problem değil. O kadar çok istiyordum o dondurmayı. Ama büyük ihtimalle başka Lidl'da da yoktur. Çünkü Paskalya olduğu için raflar falan hep boştu. Ay bu arabalar da 2 dakika konuşmama izin vermiyor. Hemen yol veriyorlar. O yüzden hani başka yerde de yoktur. Gideyim diyeceğim de. Ondan şimdi buradan Pingo Doce'ye nasıl gideceğim bilmiyorum. O yüzden şuraya çöküp azıcık gerçekten bir Google Maps'ten bakacağım. Aslında var ya şuradan gidebilirim.
Gideyim ya, ne olacak? Azıcık bir yürümüş olurum. Ay ne güzel ağaçlar var böyle. Lidl'da böyle komple şeydi. O aşağıdaki yerde otoparkmış büyük ihtimalle. Oradan böyle yürüyen merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. Ben var ya şu taraflara hiç gitmedim. Bir gün oraları da keşfetmek istiyorum gerçekten. Havalar güzelleştikçe aslında daha çok gezerim de dediğim gibi kötü havada hiç gezilmiyor. Çok güzel ya, yemyeşil. Bu şehrin gerçekten o özelliği çok hoşuma gitti. Her yer böyle yeşil yeşil. Kamerada pek gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Böyle. Arkadaşlar şu an nerede olduğum hakkında <laughs> minicik bir fikrim bile yok ama böyle gezmeyi çok seviyorum. Ya çünkü şehir çok küçük, çok güvenli. O yüzden hani nereye yürürsen yürü zaten aradığın yere bir şekilde gidebiliyorsun direkt olarak. Birkaç kere daha böyle kaybola kaybola yürüdüm. Hani şey de dediğim gibi bir güvenlik problemi de yok. Hani o yüzden her yere her şekilde gidebiliyorsun zaten. O yüzden yürümeye devam edeceğim. Belki ileriden <laughs> sağa falan dönerim. Çünkü evim her yere yakın gibi hissettiriyor. Çünkü İzmit'te böyle her yer uzak geliyordu buraya göre. İzmit buraya göre çok çok büyük bir, hani bak şehir olarak demiyorum, ilçe olarak bile çok büyükmüş. Burada her yer, ama bak gerçekten şu an nerede olduğumu şey yaptım bile, anladım bile. Şuradan sanırım sağa döndüğümde direkt çıkacağım yani. Bak o kadar yakın işte ya her yer ki ben bu sefer hiç bilmediğim yerlere falan da gittim. Şimdi bakacağım buradan sonrasını gerçekten yolumu bulabilirim. Karşıdaki evler ne kadar güzelmiş. Burada şöyle bir şey gördüm. Şu çileklisini o kadar denemek istiyorum ki fiyatı da 2.99. Ama bugün denemeyeceğim. Çünkü bugün bayağı bir abur cubur aldığımı düşünüyorum. Şu şey falan beğendim. Burada da güzel şeyler var ama ilk önce istediğim yer dondurmayı alacağım. Ona taktım kafayı çünkü. Ama burada da Magnum pahalı ya. 3.99 sanırım. Şu. Emin olamadım. Ya fiyatları o kadar karışık yazıyorlar ki asla anlayamıyorum yani. Arkadaşlar şimdi çıktım Pingo Doce'den. İçeride çok bir şey çekemedim çünkü o kadar kalabalıktı ki. Herkes böyle bayağı alışveriş yapıyordu. Lidl hiç öyle değildi. Rahat rahat çektim de bu sefer böyle olunca pek çekemedim maalesef. Bir de yine raf yerleştiriyordu oradaki reyon görevlileri. Öyle olunca çok şey yapmak istemedim. Aslında minicik bir alışveriş <laughs> yapacaktım. Yani küçücük böyle. Ama öyle olmadı. Ya farklı abur cuburlar aldım çünkü gerçekten artık denemek istiyorum. Önceden hani hep böyle makarnadır, pirinçtir, o tarz böyle ihtiyaç alışverişi yapıyordum da artık hani ihtiyaçlarımın hepsini aldım. Belli bir yerleşik düzenim, hani artık kurulu düzenim var benim burada. O yüzden ya dedim bir kerecik de şöyle abur cubur deneyeyim yani ne olacak. Bir de dondurma <laughs> aldım. O dondurma krizi geçmeyecekti çünkü. Ben onu fark ettim. Bir de oruçluyum ya. Canım böyle o kadar çok, o kadar çok istedi ki artık dedim alayım ben bunu yoksa ben bundan <laughs> kurtulamayacağım yani. O yüzden eve hızlı gitmem gerekiyor. Neden böyle bir akıllılık yaptım bilmiyorum. Evin yanında da aynı marketten var. Ben gittim uzağından aldım.
Ama bugün bayağı güzel gezmiş oldum. Ya bir de sanki böyle Portekiz'de çok tanıdığım var gibi markette tanıdığım biriyle karşılaştım. O kaldığım yerde resepsiyonda çalışan kadınla böyle birbirimize selam verdik. <laughs> Gerçekten hiç beklemiyordum yani. Popüler biri olmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Hemen neler aldığımı şöyle bir göstermek istiyorum. Bayağı bir şey aldım gerçekten. Ama genel bir alışveriş oldu. Süzgeç ihtiyacım vardı çok fazla. Bu ne kadar? Bu 1.39. Makarna falan şey yaptıktan sonrası için. Şöyle ıspanaklı bir makarna tarzı bir şey. Tam olarak nasıl geçiyor bilmiyorum ama çok güzel. Bunu bir kere denemiştim. Proteinli yoğurt. Bunu böyle granola ile yiyorum. Çok güzel oluyor. Bu da proteinli pudingmiş. Böyle tatlı olarak bunu yerim diye düşündüm. Bunlar bir de uzun süreli bir alışveriş oldu. Hani hemen bunları hızlı bir şekilde <laughs> yemeyeceğim yani birkaç gün içerisinde. Bu çantada bu kadar. Ondan sonra buna geçelim. İlk olarak şöyle Milka'nın böyle bir brownie atıştırmalı. Bunu atıştırmalıklar videosu çekeceğim. Öyle şey. Şöyle çok tatlı bir kruvasan. Sebzeli lazanya. Bunu iki kere de falan yiyorum ve bunun fiyatı 2.49. Hepsinin fiyatını aslında tek tek demedim ama diyeyim. Bu 2.10 falandı. Normalde almazdım ama indirime girmiş. Bu 1 euro dümdüz. Bu da 1 euro diye hatırlıyorum. İndirimli hali. Şöyle bir proteinli dondurma. Bunun fiyatı en pahalısıydı. Bunu yavaş yavaş yiyeceğim. Hemen yemeyeceğim. Bu fiyatı 3.29. Gerçekten <laughs> pahalı. Ama bir kere denemek istedim yani. Şöyle bir elmalı meyve. Şöyle ekmek. Geçen gün aldığımdan. Bunun tadı gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle şeftali. Arkadaşlar ben şimdi bu videonun editini yapıyordum. Araya girdim. Aslında burada şu kısımdan şey ekleyecektim ama üstünde kocaman laranja yazıyor. Kocaman portakal dilimleri var. Orange'ın da laranjanın da portakal demek olduğunu biliyorum. Ama ben buna gidip şeftali suyu demişim. Ben buna neden şeftali suyu dedim bilmiyorum. Ama ben gerçekten portakalın ne olduğunu biliyorum. Araya girmek istedim. İyi seyirler dilerim. Bu sefer büyük çay almak yerine dedim böyle iki tane küçük şey alayım. Normalde aslında almam ama şöyle sürpriz yumurta aldım. İçinden ne çıkacak diye gerçekten çok merak ettim. Bir de böyle indirimde diye Garnier'in böyle bir deodorantını aldım. Bunların hepsi 19 tuttu. Lidl'da dahil şekilde. İki market artı. Ben bir şey daha almıştım ya. Bir dakika. Aldıklarım başka şey vardı. Favori bisküvimden aldım yine. Bu en sevdiğim bisküvi gerçekten. O ilk gittiğim yerde şöyle bir şey beğendim. Bunu böyle yeğenime hediye olması için aldım. Çok tatlı geldi. You need a cat yazıyor. Çok güzel bence gerçekten. Hepimizin kediye ihtiyacı var. Aldıklarım bu şekilde.
İftarım yine sahurla aynı. Nohutlu pilavım var. Yanına yoğurt açtım çünkü bunun son tarihi 7 Nisan. Bir de bugün aldığım bu portakal suyu. Laranja portakal demek. Belki yanına biraz da turşu keserim bu şekilde. Bugün aldığım bu dondurmayı açtım. Dedim bir tadına bakayım. Tadına baktım arkadaşlar. <laughs> Bitti zaten yarısı. Ya ben hayatımda böyle bir dondurma yemedim. Ya tadı o kadar çok fazla güzel. Hem de değerleri falan da güzel. Yani içeriği, değer dediğim. Toplam bunda 35 gram protein falan var. Ya tadı o kadar güzel ki. Ve içerisinde şeker falan da yok. Gerçekten çok aşırı favori. Yani artık ben yaz boyu bunu yerim. Hatta şu an bıraksam kendimi ben tüm paketi bitireceğim. O derece güzel. Ama bu kadar yeterli gerçekten. Daha fazla yemeyeceğim. Çünkü <laughs> hem pahalı hem de burnum üşüdü. Yani öyle aşırı sıcak yok daha dondurma yiyecek kadar. Arkadaşlar şimdi bu gecelik son abur cubur hakkım olarak da bu sürpriz yumurtayı açıp yiyeceğim. Yani aslında yemekten çok gerçekten bunun içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. O yüzden şu şekilde açtım yumurtanın ikisini. Şimdi bu sarı şeyini de açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Buradaki şeyine bakalım. Bu neymiş? Böyle şeyler var. Evet. Yani tek seferlik <laughs> heves almak için alınacak bir şey, bir daha almam. Ama hevesimi aldım. Free app falan diyor. Benimki dinozor mu yani şimdi? Dur bakayım bir buna. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ama havalı. Ben bunu böyle ileride anı diye saklarım. Yani bence gerçekten havalı bir şey. Şimdi birazcık Avrupa Yakası izleyeceğim ve geçen gün aldığım şöyle bir şey vardı. Böyle elmalı, limonlu, böyle smoothie tarzı, biraz da böyle hani zencefilli şat oluyor ya, o tarz bir şey. Birazcık hava çarptı gerçekten. Sadece böyle yatıyorum, bir masamı falan topladım. Dediğim gibi dizi izleyeceğim. Bunu da içer gerçekten yatarım. Çünkü bugün hava böyle normalden farklı olunca birazcık hava çarptı yani. Bu kadardı bu videomda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda, başka vloglarda, başka böyle abur cubur <laughs> yemeli videolarda görüşmek üzere.